Herkese merhaba. YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Dünkü mağlubiyetle ilgili açıkçası bugün çok kötü başladık. Kötü bir hafta geçireceğimizi düşünüyorum. Yani Fenerbahçeliler biliyorsunuz biz hafta sonu kaybettiğimiz maçların öbür haftası yani hafta içi çok kötü geçer. Bir maç sonu değerlendirmesi yapmak için bu videoyu çekiyorum. Fenerbahçe Beşiktaş biliyorsunuz dün bir derbi karşılaşması oynandı. Ve çok aslında iyi umutlarla beklediğimiz maç kötü sonuçlandı. Bunda birçok etken var. Öncelikle değinmem gereken konu bence Fenerbahçe'nin her şeyden önce çıkardığı ilk 11. Yani ilk 11'de Erol Hoca'nın, yani Erol Hoca'yı da daha orta bölümde daha çok konuşacağım ama ilk 11'de Novak tercihi, Serdar yerine Lemos tercihi, Mert Hakan yerine Ozan tercihi tam olarak maçı kaybetmemizin zaten sebebi oldu. Yani bu maçta takım çok isteksizdi, çok kondisyon olarak da geride gibi görünüyordu. Bunların bence en büyük temel sebebi Fenerbahçe'nin orta sahada direnç gösterememesi ve stoperde ayağı yere sağlam basmayan ve ağır stoper olan Lemos'la başlamamız ve sol kanatta da ikinci bir oyun kurucu görevi alan Caner'le başlamamız. Yani her şeyi bu üç oyuncuya bağlamıyorum ama en önemli kritik noktalardan biri de bu üç oyuncunun Erol Hoca tarafından oynatılmaması, sahaya başlamaması, ilk 11 olarak başlamaması çok kritik nokta. Yani bugün biraz uzun bir video çekeceğim. Bütün takip edenlerin izlemesini, dinlemesini tavsiye ediyorum. Öncelikle arkadaşlar desteğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok önemli noktalara değineceğim. Medyada verilmemiş noktalara değineceğim. Şimdi başlayalım. İlk golü hatırlayalım. İlk golde hepinizin bildiği üzere Aboubakar Lemos'a çok kolay bir çalım attı. Ve Lemos doğru pozisyon almadığı için, rakip öyle karşılanmaz savunmada. Doğru pozisyon almadığı için tek hamlede Lemos'u geçti Aboubakar ve çok düzgün bir vuruş yaptı. Altay'ın yapabilecek hiçbir şey yoktu. Ve Lemos'la birlikte ilk golü yedik. Hatırlayacaksınız bir önceki videoda, maç önü videosunda ben şundan bahsetmiştim. Beşiktaş nerede tehlikeli? Nasıl gelirse tehlike yaratır. Perotti Caner oynayacak diye düşünmüştük. Caner'e oynayacak diye düşündüğüm için Perotti Caner, Rozier Ghezzal kanadından, gelecek toplarda Beşiktaş çok etkili olabilir. Burada Gustavo Caner'e destek olarak sol beke gittiği için orta alan boş kalıyor demiştim. Kaldı ki bütün gollerde de bunu gördük. Özellikle ilk golden başlayalım. İlk golde yine Caner'in olduğu taraftan ortaya atılan bir top. Yani Aboubakar'a atılan bir top. Gustavo sol tarafta kaldığı için, yani Novak oynadığı için, Novak'a yakın tarafta kaldığı için Gustavo'nun orta sahadaki boşluğunu değerlendiren Aboubakar Lemos'la karşı karşıya kalıyor. Lemos tercihi zaten baştan başa yanlıştı. Ve bu Lemos'un doğru pozisyon almaması dolayısıyla Aboubakar geçti ve golü attı. Şimdi bu bir. Ben her şeyden önce biraz futbolu takip eden bir taraftar olarak maç önü analizi yaptığım zaman gördüğümden ilk golü bu şekilde yedik. Aynı şekilde ikinci golde yine faul var. Net bir faul var. Hakemin yaptığı bir eyyam var bana göre. Yani ne şiş yansın ne kebap diye eski yıllardır süregelen bu Cüneyt Çakır çakallığını yapmaya çalıştı ama tecrübesizliğiyle onu da eline yüzüne bulaştırdı. İkinci golde net bir faul var ama golden sonra yine top sağ kanada açılıyor. Yani Novak'ın olduğu kanada açılıyor. Dikkat ederseniz yine orada ikinci golde de burada devam eden yani Gustavo'nun yine sola gelmesiyle ceza sahası içerisinde bir pozisyon oluyor. Yine Aboubakar'a yapılan bir orta. Aboubakar'ın bomboş kalması ve vurduğu topta Lemos'un yine yanlış pozisyon alması ve sol taraftan yine Novak'ın olduğu taraftan yapılan ortadan gelen gol. Bu iki. Şimdi üçüncü gole gelelim. Üçüncü golde de hepinizin bildiği üzere yine göbekten gelinen, bu sefer daha çok göbekten geldi. Ve üçüncü golde de yine Novak ve Gustavo'nun orada Gustavo'nun Caner'in olduğu tarafa desteğe çıkmasıyla bir eksik yakalanma ve yediğimiz gol. Yani yine sol taraftan yapılan bir kenar ortasında, ceza sahası içerisinde yapılan ortada arka tarafta bu sefer yine Lemos'un alması gereken futbolcuyu Gökhan'a kaldığı için, Gökhan da beklemediği bir top olduğu için yükselemedi. Ve orada da bir faul olabilirdi ama ben faul olduğunu düşünmüyorum. Yine yenilen bir gol. Üçüncü gol. Dördüncü gol yine sol kanattan, yani bizim sol bekimizin olduğu kanattan, Caner'in Novak'ın olduğu kanattan gelen bir kontra atakta Gustavo yine orayı kapatmaya çalıştı ama çok ters yakalandı ve bir sağından atıp soldan geçmeyle arka tarafta yine bomboş topa vuran bir Nsakala. Maçtan önce söylediğim bu analizi Fenerbahçe futbol takımının idari teknik heyeti yapmamış olması ben imkan vermiyorum.
Yani sol kanada Rozier ve Ghezzal'ın olduğu kanat en büyük tehlikesi Beşiktaş'ın ve duran toplar demiştim. Ve 4 golün neredeyse 4'ü de bu şekilde geldi. Soldan yapılan ataklarda, yani Beşiktaş'ın sağ kanadından yapılan ataklarda top ortaya veya tam tersine açıldı. Boşta olan oyuncu vurdu, gol oldu. Bu bir kere bir Erol Bulut'a çok büyük bir eksi yazıyor. Maça Caner'le başlamamak çok büyük bir eksi yazıyor. Orada büyük bir hücum gücünü elinden almış oluyorsun takımın. Bunun haricinde Caner oynamadığı zaman Sosa'ya çok büyük bir görev düşüyor. Sosa çok fazla sorumluluk alıyor ki oyunu dağıtmak, oyun kurmak açısından. Çünkü Novak o işi yapamıyor. Ve Sosa daha fazla derin oyun kurucu olarak geldiği için Sosa, Gustavo da kesici olarak savunmanın önünde kalıyor. Bu sefer ne oluyor? Bu sefer de orta sahada o Josef, Atiba, Mensah gibi birbiriyle bağlantılı oynayan, yani 1-6-2-8 gibi oynayan 3 orta saha orta sahamızı domine etti. Bu neden oldu? Sosa çok fazla geriye geldi. İlk yarıda daha fazla derin oyun kurucu gibi durdu. Gustavo kesici olarak geriye geliyor. Orada açıkları kapatmak için. Ozan forvete yakın oynuyor. Orta sahada büyük bir boşluk oluşuyor. Ve bu boşluğu da Beşiktaş çok iyi doldurarak, doğru yerlere koşular yaparak orta sahada sanki bir anda hani onlar 12-13 kişi oynuyormuş da biz 10 kişi oynuyormuşuz gibi bir hava oldu oyun içerisinde. Bu da çok büyük bir eksi yazar. Burada da eksi yazmasının nedeni Caner'in olmayışın dolayısıyla Sosa'nın geri gelmesi ve bunu da orta sahadaki kopukluğun bir sebebi de Ozan'ın forvet arkası oynaması. Yine Erol Hoca'nın yaptığı hatalardan bir tanesi. Mert Hakan oynamıştı. Geçen hafta çok da güzel oynamıştı. Caner oynamıştı. Çok da iyi oynamıştı. Serdar kaç haftadır zaten Tisserand'la iyi bir uyumu vardı ve Serdar elimizdeki en iyi stoperdir ve bence Tisserand'la yarışır o konuda. Serdar'ı kesmek bence intihardı. Bütün bunların dışında derbinin ciddiyeti anlaşılmamış, aktarılmamış. Erol Hoca ve teknik ekip tarafından kimse kusura bakmasın. Emre Belözoğlu, Selçuk Şahin, Mehmet Aurelio, Mehmet Yozgatlı, orada Volkan Demirel. Bunların hiçbiri hafta içi dersine çalışmamış. En başta da Erol Bulut. Kimse dersine çalışmamış. Kimse derbinin önemini yeteri kadar aktaramamış. Kimse bu futbolculara bu maçlarda tabiri caizse bir köpek gibi saldırmamız, mücadele etmemiz gerektiğini, Fenerbahçe'nin genlerinin bu olduğunu kimse aktaramamış. Ki bu saydığım futbolcular da çok hırslı futbolculardı. Futbolculuk kariyerinde bu genleri en iyi bilen futbolculardı. Gerek Volkan, gerek Emre, gerek Aurelio, Mehmet Yozgat'la oynadığı dönemde çok etkili isimlerdi. Mücadeleyi seven isimlerdi. Ve bunu aktarmamışlar, aktaramamışlar. Ve çok üzüldüm yani bir Fenerbahçeli olarak.
Bu mücadelesizliğe üzüldüm her şeyden önce. Erol Hoca'nın bu oyunu rakibi tamamen yanlış okumasına, değişiklikler facia, ileride top tutmamız gerekirken Pelkas'ı çıkartmak tam bir faciaydı. Perotti sakatlandı, onun yerine Caner'e oyun almak tam bir faciaydı. Yani sen Bayern Münih'le oynamıyorsun, Novak Caner yapasın. Yani senin Beşiktaş'ın sağ kanadı öyle muhteşem hücum gücü olan bir sağ kanat değil. Bir tarafı Rozier, bir tarafı Ghezzal. Ghezzal zaten kanadı kullanan bir isim değil. Daha çok ortaya girmeyi, içeri girmeyi seven bir isim. Rozier zaten daha yeni yeni takıma alışmaya başlayan bir isim. Ve bütün bunlara rağmen sen Perotti oyundan çıkıyor, Novak Caner yapıyorsun. Yani bir nevi korkak bir strateji izliyorsun. Ve bu da zaten sana 3. ve 4. gol olarak geri geldi. Daha sonra hatanı anlasan da Caner'i sola çekip, sol beke çekip oraya bir Ferdi hamlesi yapsan da bu sonucu değiştirmedi. Oynanan oyunu değiştirmedi. İlk yarıda ilk 25-30 dakikada oyun kendini çok belli ettiğinde yapacaktın. Büyük takım hocası olmak bunu gerektirir Erol Hoca. İlk 30 dakikada Tisserand çok bariz hatalar, Lemos çok bariz hatalar yaptığını gördün. Eğer bunu gördüysen tabii. Ve bütün taraftarlar, ben eminim ki bugün 5-10 milyon dün akşam taraftar bunu gördü. Lemos'un bu maçta patlayacağını, Novak'ın orada kilitlenip kaldığını, Ozan'ın orta saha ile ilgili arasında çok büyük bir kopukluk olduğunu ben ilk 30 dakikada izlerken gördüysem, sen büyük takım hocasıysan bunu görmek zorundasın. Ve dakika kaç olursa olsun, dakika 30 da olsa orada Beşiktaş'la oynuyorsan, Fenerbahçe için önemli bir maçsa burada 30. dakikada da Lemos'u çıkartacaksın, Serdar Aziz'i alacaksın. Sosa'yı çıkartacaksın, Ozan'ı Sosa'nın yerini alıp oraya Mert Hakan'ı alacaksın. Novak'ı çıkartacaksın, Caner'i alacaksın. 5 değişiklik hakkın var. 30 dakikada 3'ünü yap. Hiç önemli değil. Yeter ki doğru hamleleri yap. Sadece ilk 30 dakika, 30. dakikadan sonra sadece Lemos Serdar değişikliği bile olsaydı bu maçı kaybetmeyecektik. Bu kadar kötü oynamamıza rağmen. Bunları da söylemiş olalım. Hakem çok bariz bir eyyam yaptı. İki tarafa da eyyam yaptı. Yani işte ne şiş yansın ne kebap diye bunu söylemek istedim. İkinci golde çok büyük bir hata var. İkinci golden önce faul var. VAR hakemi zaten malumunuz vermedi faulü ve golü geçerli saydı. Onun dışında maç içerisinde avantaja bırakmadığı, Beşiktaş'ın yakaladığı bir pozisyon var. Beşiktaş'ın aleyhine olan bir karar. Onun dışında sol tarafta orta sahanın ortasında Josef'in yaptığı bir müdahale var. Net bir müdahale. Ayağı kıracak neredeyse. Yani bu koşuş bile, bu koşuştaki bu ayağı kaldırma, o kaymanın başlangıcı bile kırmızı kart zaten.
Onun dışında çok bariz böyle hatalardan ziyade ince işçilik yapmaya çalıştı. Son dakikalarda verdiği penaltı tamamen böyle Fenerbahçe tarafını biraz susturmak açısından verilen bir penaltıydı. 6 dakika uzatma çok bence daha fazla olmalıydı. Bunlar tabii hakem tarafı işin. Ama işin öyle bir tarafı var ki bütün Fenerbahçelilerin yıllardır hasretle beklediği o bizim eski genlerimizi en son 2013-2014 Ersun Yanal sezonunda gördüğümüz o genlerimizi bir türlü tekrar kazanamamamızın vermiş olduğu bir hüzün var. Yani özellikle benim içimde bu var. Fenerbahçe özellikle Christoph Daum döneminden sonra Aykut Kocaman dönemiyle birlikte bir savunma futboluna dönmeye başladı. Kendi genlerinin dışında savunma futboluna dönmeye başladı ve o Daum'un santrafordan başlayan presi, takıma pres yaptırması, takımın kondisyonu çok üst düzeyde olması, Süper Lig'de nasıl hırçınca pres yaparak, rakibi boğarak, en ufak bir baskı gördüğünde geri pas vermeden oynatması gerektiğini Daum çok iyi göstermişti ve Fenerbahçe'nin genleriyle biz şampiyonluk kaçırdık ama biz Fenerbahçe'yi Daum zamanında en iyi futbollarımızdan birini oynadık ve bu futbolu Aykut Kocaman'la birlikte kaybettik. Aykut Kocaman'la birlikte ne oldu? Takımda bir kalite düşüşü oldu. Alex'in muhteşem performansı ve o takımın bence son kaliteli takım olması dolayısıyla 2011'de çok önemli bir şampiyonluk kazandık. Ve zaten ondan sonra farkındaysanız 10 senedir bir şampiyonluğumuz var. O da Ersun Yanal'lı sezonun şampiyonluğu. O da gümbür gümbür yine Fenerbahçe genlerindeki gibi oynadığımız sezon. Valla ben bunu gördüğümde yani açıkçası eskileri gördüğüm için yani o Daum'lu dönemleri çok eskiyi bilmem, çok yaşlı değilim ama Daum'lu dönemleri gördüğüm için, onun dışında Ersun Yanal sezonunu gördüğüm için, Aykut Kocaman futbolunu gördüğüm için bizim Daum'lu sezonlarımıza, Ersun Yanal'lı sezonlarımıza dönmemiz gerektiğini, Fenerbahçe'nin bir tek bu ligde böyle şampiyon olacağını, sadece Fenerbahçe'nin de değil, yıllardır hepinizin bildiği üzere Fatih Terim bu şekilde şampiyon oluyor. Takımlara affedersiniz tabiri caizse köpek gibi hücum yaptırarak, baskı yediğinde geri pas vermeyerek, rakibi iterek, yani baskıyla iterek şampiyon oluyor. Topu oraya yığıyor, oyunu oraya yığıyor, bir şekilde bir gol, iki gol buluyor. Galatasaray Fatih Terim yıllardır böyle şampiyon oluyor. Şenol Güneş 2 sene üst üste Beşiktaş'ta böyle şampiyon oldu. Daum böyle şampiyon oldu. Ersun Yanal böyle şampiyon oldu. Yani Türkiye'nin genleri, dünya futbolu değişse de Türkiye'nin genleri değişmiyor. Ve bu genlere ayak uyduracak olan da Erol Bulut Hoca bence değil. Yani Erol Hoca şunu gösterdi. Büyük takım hocası olma konusunda tereddütlerini kendi içinde de yeterli birikiminin olmadığını gösterdi. Yani bu zamanla olur. Hatalarını telafi eder. Kadro kalitesiyle Ve kısmen hataları telafi ederek bu sene şampiyon oluruz. O başka bir şey. Benim bahsettiğim çok başka bir şey. Fenerbahçe'nin genleri, Fenerbahçe'nin o eski gümbür gümbür futbolu. Bahsettiğim olay o. Ve bu kadroyla bu futbolun alası oynanır. Ama Erol Hoca'da bunu göremiyoruz. Bu sinyali en başta görürdük zaten. Yani ben en baştan beri zaten bunu bekliyordum. Çünkü Erol Hoca'nın oynattığı futbolda daha kompakt, dünya futboluna daha yakın oynamaya çalışan bir mantalite var. Ama Türkiye'de işler böyle yürümüyor. Türkiye'de rakip sahaya oyunu yığarak rakip pres yaptığında geri pas vermeyerek, rakibi iterek, çalım atmaya çalışarak, gerekirse orada top kaybederek ama topu rakip yarı sahada neredeyse ceza sahası çevresinde oynayarak kazanılan bir sürü şampiyonluk var son 10 yılda. Ve özellikle bir tek Başakşehir'in son 10 yıldır aldığı garip bir şampiyonluk var. O da zaten herkesin kötü olması sebebiyle alınmış bir şampiyonluk. Onun dışında savunma futbol oynayarak veya komple o kompakt futbol vesaire adına ne derseniz deyin. Bu şekilde oynayarak kazanılmış bir şampiyonluk daha yok. Onu da altını çize çize söylüyorum. Fenerbahçe'nin eski günlerine dönmesi gerek. Erol Hoca acilen Fenerbahçe'nin taraftarın ne istediğini, taraftarın nasıl bir futbol arzuladığını çok iyi analiz edip veya çevresindeki insanlar bunu aktarsın. Erol Hoca kendi doğru bildiğinden de insanlar kendi doğru bildiğinden de zaman zaman vazgeçmek zorunda. Erol Hoca'nın kendi doğru bildiği oyun dünya futboluna göre doğru olabilir ama Türkiye'ye göre doğru değil. Fenerbahçe gümbür gümbür oynar. Fenerbahçe savunmada öyle 50 yaşındaki halı saha topçuları gibi sürekli top çevirmez. 10 saniyede bir ters kanada çevirmez. Fenerbahçe 3-4 saniyede oyunu ters kanada çevirir. 2 saniyede ters kanada çevirir. Bir anda kanat değiştirir. Savunmada bu kadar çok hazırlık pası yapılmaz. Halı saha topçuları gibi, 50 yaşındaki halı saha topçuları gibi. Hücum varyasyonları sadece bir veya iki oyun kurucunun eline bakmaz. Caner veya Ozan'ın eline bakmaz. Sosa'nın eline bakmaz. Takımın bir organizasyonu olur. Hücum organizasyonu. Herkes doğru kendi mevkisinde forma giyer ve Fenerbahçe oyunu oyunculara hoca aktarır. Hoca bu hücum oyununu Ersun Yanal nasıl 2013-2014'te aktardıysa bugün de Erol Hoca bunu yapabilir. Ama önce kendi doğru bildiklerinden vazgeçmesi gerekiyor. Taraftarın ne istediğine kulak verip kendi doğru bildikleriyle bunu harmanlayıp doğru bir hücum formasyonuna kazandırması gerekiyor. Ve Fenerbahçe'nin bu yıllardır süren korkak futbolundan arındırması gerekiyor. Fenerbahçe'nin eski genlerini kazanmak zorunda. Şampiyon olmak istiyorsa Fenerbahçe gümbür gümbür öyle savunmada lakayt, takım gerideyken savunmada top çeviren bir Fenerbahçe benim izlediğim Fenerbahçe değil. Benim izlediğim Fenerbahçe takımı ezen, eze eze üstüne giden, 25-30 şut çeken, rakibi neredeyse fizik gücüyle yerlerde süründüren bir Fenerbahçe. Biz bunu görmek istiyoruz taraftar olarak. Bunu hayal ediyoruz. Ve Erol Hoca da taraftarın sesine kulak vermek zorunda. Eğer Fenerbahçe'de kalmak ve kariyerinde başarılı olmak istiyorsa taraftarın ne istediğine, taraftarın beklentilerine kulak vermek zorunda. Aziz Yıldırım öyle büyük bir hata yapmasaydı bugün zaten başka bir hoca konuşmuyorduk bence. Ersun Hoca taraftarın ne istediğini 2013-14'te çözmüştü ve çok daha iyi şekilde, çok daha iyi bir takım olarak ertesi senede bence şampiyon olacaktık ama Aziz Yıldırım çok büyük bir hata yaparak hocayı gönderdiği için orada çok büyük bir yine genlerimizde bir kırılma oldu ve eski genlerimizi tam kazanıyorken yine kaybettik. Erol Hoca çok dikkatli ol hocam. Yani buradan sana bir taraftar, bir gözlemci olarak sesleniyorum. Çok dikkatli ol oyuncu tercihlerinde. Taraftarın görmek istediği oyunu yansıtmaya çalış. Taraftar bu çabayı bile görür, emin ol. Yani tamamen hücum oynatmasan bile bu çabayı taraftar görsün ve bu çabanı takdir edeceklerdir. Ama savunma değil, önce savunma değil. Kimse kusura bakmasın. Yani savunmada tabii ki Serdar'ın oynaması, Caner'in oynaması çok büyük fark edecekti dün. Ama bu dün için geçerli. Diğer bütün takımlarda sen önce mantaliteni rakip yarı sahada oynamaya adarsan savunmaya çok bir iş kalmaz. Ve takım hücumu, savunma da hücumdan başlar. Santrafor'dan başlar. Takımı oraya yığıp orada pres yaparsan takımı zaten çıkartamazsın. Şu an ligimizde Galatasaray dışında ön alanda böyle deli gibi 5-6 kişi pres yaptığımız bir takım, hiçbir takım top çıkartamaz orada. O teknik kapasite yok. Galatasaray dışında hiçbir takımda ligimizde o teknik kapasite yok. Mutlaka topu bize verecekler, kaybedecekler. Bu mantıkla rakibi boğarak oynatmaya çalış. Biz de sana elimizden gelen desteğin fazlasını verelim. Ama acilen kendine çeki düzen vermen gerekiyor. Rakibi okuma, oyunu okuma, ilk 11 tercihlerin, bunlarla ilgili aşırı derecede sıkıntılarım var. Bunları düzeltmen gerekiyor. Bu şekilde olmaz. Çok geride değiliz. Hala şu an 2 puan ortalamasıyla 10 haftada 20 puan topladık. Bu puanı 2.1 puana çıkarttığımız zaman şampiyon oluruz. Onu da net olarak söyleyeyim. Çünkü 2.1 puan 40 haftada 84 puan ortalaması yapar ve 84 puan bu ligde çok rahat şampiyon yapar. O yüzden bir an önce toparlan ve bir an önce takımı toparla. Takıma o korkuyu, o disiplini, o sertliği vermen lazım. Senin sert olman lazım. Senin agresif olman lazım. Senin disiplinli olman lazım ki bu takıma yansısın. Sen böyle soğukkanlı, umursamaz tavırlarla kulübede durursan ve soyunma odasına, basın toplantısında bu şekilde konuşursan olmaz. Kaybettik.
Futbolcularımla gereken toplantıyı yapacağım. Suçlu tamamen benim. Bugün yanlış bir analiz yaptık. Yanlış bir oyun tercihi yaptık. İstediğimizi yansıtamadık demek vardı. Ama bunu söylemedin. Futbolcularımla çeki düzen vereceğiz. Lig uzun. Oyuncularıma güveniyorum. Ama çok daha iyisini oynamak zorundayız. Ve bunun için de ben elimden gelen her şeyi yapacağım demen gerekirdi. Bunu da söylemedin. Ama umuyorum ki her şey çok daha iyi olacak ilerleyen günlerde. Senin de taraftarın sesine artık kulak vermen lazım Erol Hoca. Taraftarın ne istediğini bilmen lazım. Bu taraftar 18 transfer yapıldığında en çok bu şekilde böyle yoğun baskıyla hücum oynanacak hayaliyle bu transferlere sevindi. Sen bu takımda defans oynatamazsın. Savunmayı bu kadar düşüneceğim diye hatalar yapamazsın. Savunma da hücumdan başlar. O yüzden bir an önce kendine çeki düzen ver Erol Hoca. Sizin maçla ilgili düşüncelerinizi de bu videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. İnşallah önümüzdeki günlerde yani önümüzdeki hafta kazanırız ve bir moral depolarız. Önümüzdeki hafta ile ilgili maç önü formatımız da olacak. Yine hafta içi de bir gelişmemiz olursa aktaracağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.